Eski ama eskimeyen evler. Samsun Selahiye Mahallesi. Sokak aralarına gizlenmiş, köşe başlarında kimi boş arazi ortalarında yorgun eski Samsun evleri. Tütmeyen bacaları, gelen giden olmadığından sarmaşık bağlamış basamaklı küçük yolları, kilit vurulmuş kapılar.
Eski evleri kaderine bırakılmış, maalesef bakım yok. Eski kültürümüzü yansıtıyor. Bunlara bakmak lazım. En azından restore etmek lazım. Yani belki yıkamayabilirler hani tarihi eser olarak. Ki tarihi eseri diye bir şey de kalmamış aslında. Onları daha iyi bir şekilde değerlendirilebilir bence.
Perdeleri yarım, iki çift gözün artık bakmadığı küçücük pencereleriyle adeta biz buradayız diye sessizce çığlık atıyorlar. Gündüz önünden geçerken içinizi çekip hey gide eski günler deyip eski dostlar şarkısını da mırıldanırken aheste aheste yokuş aşağı içinizde mazide kalan günlerinizi yaşarsınız.
Hüzünleniyoruz, eski hırpalanmış, yıpranmış. Hani tamir olursa daha güzel oluyor. Mesela karşı ev. Yapılırsa güzel görünümü oluyor. Hep bina bina tepemize bina yıkılacak zaten.
Yeşili özlüyorsunuz yani.
Herhalde yani keşke yeşillik olsa. Sağımıza dönüyoruz bina, solumuza dönüyoruz bina. Hep kaldık apartman arasında yavrum.
Fahriye abla, Ayşe teyze, çocukluk arkadaşım Murat, emekli Bekir amca, yalnız yaşayan Ramazan amca, hepsi tüter gözlerimizin önünde.
Dedelerimiz yaşadı orada, hüzünleniyoruz yani.
Üzülüyoruz yani, onları kötü niyetle kullanıyorlar şu anda. Tamir edilmesini isteriz.
Valla biz de şimdi orada hep yani eskiden oturuyorlardı. Şimdi tamir edilseler yani daha böyle şehre ev kazanılır.
Bahçelerine gizlice girip meyve yediğimiz o ağaçlar şimdi rüzgarla oynaşarak eski evlere neşe vermeye çalışıyor adeta.
Eski evler genellikle mahallede yangına bir numaralı şey çıkaran yerlerdir yani.
Eskiyi görüp de duygulanmamak mümkün mü ya? Ne kadar güzel değil mi? Hatırladığın zaman anılar insan bir duygulanıyor yani.
Şimdiki bu yaşantıyla mesela o zamanki yaşantılar insanın aklına geliyor. Gelmez mi? Bizim de köyde evlerimiz var mesela eski babam. Biliyoruz yani hep.
Her biri ayrı bir hayat, her biri ayrı bir ruh sanki. Her bakışta bir şeyler fısıldar kulağınıza.